iki bin yirmi üç yılı Aralık ayında kızımı Erdemli'de bulunan özel bir kreşe verdik. Ee, daha sonrası geçen yıl on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde kurumdan kızımın bir rahatsızlığım var diye bir telefon aldım. Daha sonrasında, e, kuruma gitmem üzerine çocuğumun epilepsi nöbeti geçirdiğini anlayıp kendimi alıp hastaneye götürdüm. E, kur-, kurum hastane çıkışı gittik kuruma, e, kamera kaydını izlemek istedik. E, bir hırçınlaştılar ilk başta. Yani, e, sabah sekizde verdiğim çocuğun görüntüsü bana on bir buçuktan itibaren, e, açıldı. Geri aldırtmak isteyince bayağı bir saldırı moduna geçildi. Biz de çıktık, ben karakola gittim, şikayetimde bulundum. İlk başta ihmalkarlıktan diye, e, hani öyle olduğunu düşünüyorduk. Daha sonrası Temmuz ayında polis çözümleme tutanağı geldi. Çocuğumun aslında bir çocuktan değil, öğretmen tarafından darp edildiğini öğrendik. İstinaf, e, aşamasında şu an dosyamız. Çünkü istinafa gitme sebebi de kurum hiçbir ceza almadı. İlk başta çünkü takipsizlik verildi. Takipsizlik sadece döven kadınla ilgili kaldırıldı. Ee, kadına istenilen ceza ise ilk başta indirimsiz üst haddendi. İndirimsiz üst hadden kesinlikle verilmedi. Önce hakim, e, cezayı bindirdi. Sonra, e, indirdi bir yıl, e, on ay on beş günlük bir hapis cezası verip gerekçeli kararda da hükmün açıklanmasına, geri bırakılmasına diye bir ceza verildi. O da beş yıl hiçbir şekilde suça karışmama.
Ee, Biz de bu olayı istinafa taşıdık tabii ki. Ee, Çünkü yani gerekli ceza verildiğini düşünmüyoruz. İtirazlar edildi. Yani hem kurum sahiplerinin hem o iki öğretmenin cezalandırılmasını istiyoruz.